Hem deprem bölgesinden gelen depremzede çocuklarımızı hem de buradaki Tekirdağ'daki çocuklarımızı kaynaştırmak amaçlı bu etkinliği düzenledik. Çocukları ve gençleri koruma projesi kapsamında daha önce çeşitli etkinlikler yapmıştık. Çocuk Şube Müdürlüğümüz ve Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğümüz olarak. yirmi üç Nisan haftasında da böyle bir etkinlik düzenlemek kararı aldık. Onlara daha iyi bir gelecek vaat etmenin, sadece suç önlemede suçları yakalamak değil, çocuklarımızı suçtan korumak, onlara daha iyi bir gelecek hazırlamak adına bu etkinliği düzenledik. Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü olarak ve polis olarak sürekli onların yanında olduğumuzu kendilerine hissettirmek, her türlü konuda içinden çıkamadıkları, her türlü suç konusunda bize müracaat edebileceklerini kendilerine hissettirmek, her zaman her daim onların yanında olduğumuzu kendilerine göstermek amaçlı bu tip etkinlikleri düzenliyoruz.